Gidiyorum. Gülleri sana bırakıp dikenlere gidiyorum. Gidiyorum. Bütün acılarımı vurup sırtıma, umutları bırakıp başucuna, ıtırları, menekşeleri, kır güllerini bırakıp, şiirlerimi sarıp bohçama, yüreğimin yangınına gidiyorum. Hoşça kal, hoşça kal usul boylum, güzel gözlüm, hoşça kal. Gidiyorum. Gözyaşlarımı papatya diye saçlarına takıp, yüreğimdeki yağmurlarla bir ırmağa akmaya gidiyorum. İçimde yeşerttiğim tüm çimenler sana kalsın, sana kalsın bahar çiğdemleri, kır gelincikleri, kırk kanatlılar, gülleri sana bırakıp dikenlere gidiyorum. Gidiyorum. Başımda gam, gözlerimde nem, toplayıp önüme düşen gölgeleri, savurup acılı rüzgarlara gözyaşlarımı, gidiyorum. Bütün hatıraları bırakıp geride ve usulca çekip kapıyı ardımdan, alıp başımı gidiyorum buralardan. Şafak sökmeden, kimseler görmeden, yağmurun yağmadığı çöllere gidiyorum. Sevgi dolu yüreğimi bir ıssızda yakmak için. Hoşça kal suyundan çimdiğim dere, kana kana içtiğim pınar. Say ki hiç yaşamadım bu yerlerde. Nazlı çiçeklerini okşamadım baharın. Bozguna uğramış bir bostanın hüznüyle, bir yaprağın ürpertisine yazıp ömrümü, çekip gidiyorum buralardan. Çekip gidiyorum bir bilinmeze doğru. Hem yol hem yolcu olmaya, acılarımla baş başa kalmaya, bütün yıldızları takıp kanatlarıma, rüzgarların uğultusunda kaybolmaya gidiyorum. Yüreğimin sızılarında damıttığım her şiiri bin kez öperek ve sökerek sevgiden yanan ne varsa göğsümde, gecelerin zifiri saçlarında çıkıp yola, dağlı bir ırmak gibi çarpa çarpa kıyılara, içimdeki yaraları kanatmaya, bir ceylanın gözlerinde ağlamaya gidiyorum. Bütün borçlarımı ödedim, alacaklarımı erteledim. Artık ne diyecek bir sözüm kaldı sevdiklerime, ne okuyacak bir şiirim. Gözlerimin içinde iki damla gözyaşı gibi bakmadan ardımdaki uçurumlara alıp götürüyorum yüreğimdekilerde. Hoşça kal, hoşça kal usul boylum, güzel gözlüm. Hoşça kal, hoşça kal.